Merhabalar. Yepyeni dizileri, hiç duymadığınız dizileri ya da bir türlü başlayamadığınız dizileri incelediğimiz ilk bölüm canavarına hoş geldiniz. İlk bölümlerini incelediğimiz. Bugün Halit'leyiz. Halit.
Hiç tanımıyorlar.
Bilindiği kadarıyla <laughs> bu da Halit.
<laughs> Hiç.
Neydi senin? Bu da Halit miydi?
Bu bir de Halit, bir de Halit, bir de Halit.
<laughs> Bir de Halit olan Halit'le birlikteyiz ve League of Legends'ın Arcane adlı dizisini izleyeceğiz.
Ay, aynen.
İzledik, yorumlayacağız. Valla Halit, ilk önce şöyle başlayacağım.
İlk bölümünden mi konuşacağız yoksa ilk 3 bölümünden değil, değil mi?
İlk bölümünden.
İlk bölümünden konuşacağız.
İlk bölümünden.
Okey.
Ben ilk bölümünü izledim. İlk bölümünden konuşacağız.
Okey.
Çünkü bunun adı ilk bölüm canavarı Halit.
Değil mi? Yani 3 bölüm canavarı değil. Mantıksız olurdu öyle olsa.
Şimdi Halit, başlamadan önce şunu soracağım. LOLcu musun?
Abi çok şey bir cümle. İşte ne tarafından cevap verirsen vereyim bir taraf beni linçleyecek değil mi? LoL'cu dersen LoL'cu pislik olacak. LoL oynamadım dersen madem LoL oynamadınız niye diziyi izliyorsunuz anlamıyorsunuz olacak.
<laughs> Hadi hadi.
Oynadım. LoL oynadım. Yani biliyorum.
<laughs> LOLcu.
LoL evrenini özellikle takip ettiğim evrenlerden bir tanesi.
Ya
Ben seviyorum böyle oyunların hikayelerini araştırmayı falan LoL'de seviyorum yani.
benim kuzenim de oynuyor LOL.
Ya <laughs> bu da şey değil mi?
Ama gerçekten.
Benim LoL'cu arkadaşlarım var diyerek beni böyle rahatlatma şeyi. O kadar da kötü biri değilsin.
Aynen.
LoL'cu arkadaşların da var.
Bu arada oynuyor gerçekten. Sevgiler kuzenime, o kendisi de. <laughs> Şimdi çok sevdiğim bir konsept bu arada benim.
Hmm.
Biraz İBC formatından aykırı bir şekilde ilerleyeceğim. Yani oyunların sinematiklerinin olması ve onları izlemek. Her ne kadar bu arada ben LoL evrenini, lore'unu çok bilmesem de sinematiklerini izliyorum.
Hı hı.
Çünkü neden bilmiyorum. Bunu şeyde de görüyorum. Blizzard'ın sinematikleri de öyle.
Evet.
Oyun firmaları çok kaliteli sinematikler çekiyorlar.
Hı hı.
Ve insanın şey diyesi geliyor. Ulan film yapıp izleyelim. Hani World of Warcraft bu arada film yaptı, onu bir kenara koyuyorum.
Evet.
O değil. O değil, öyle tekme atasım geliyor.
Hı hı. <laughs>
Mesela World of Warcraft'ın sinematikleri, LoL'ün de kendi sinematikleri bu arada. Oyun öyle değil. Görüyorsun <laughs> oyunu, oynanışı falan öyle değil.
Evet. Oyun gerçekten kesinlikle öyle değil.
Ama yani sinematikleri müthiş. O yüzden şuna geleceğim. Sen ilk bu dizi duyurulduğunda ne hissettin LoL'cu biri olarak?
Ya ben <laughs> LoL'cu biri olarak buna üzülüyorum yani.
<laughs>
Hayır, LoL'cu değilim falan. Gayet okey.
Neyse ya, oyunu oynayan biri olarak öyle diyelim. LoL'cu demeyelim de.
Ben bu arada dediğine katılıyorum. Önceden mesela bu oyun muhabbetleri çıkmadan, oyun dünyası bu kadar gelişmeden önce işte filmler çıkardı, filmlerin oyunları yapılırdı. İşte ne bileyim bir tane Terminator çıkardı. Terminator'ın boktan Terminator 3D falan diye bir oyunu çıkardı. Ve çok kötü olurlardı bu oyunlarda. Yani çünkü filmden uyarlandıkları için filmlerde olan sahneleri canlandırmaya çalışırlardı.
Hı hı.
Olmazdı. Daha sonra oyun sektörü diğer eğlence sektörlerinin başını çekmeye başladı ve artık işte kendi içlerinde ne bileyim bu yani bu LoL için mesela LoL çok şey bir oyun. Kitlesi yüzünden ya hani LoL savunmak için söylemiyorum.
Çok antipati toplayan oyunlar. Online oyunlar özellikle hepsi böyle.
Hı hı.
Ve aslında LoL'ün mesela inanılmaz şekilde iyi müzik albümleri var. Rock gruplarıyla çalışıyor. Bu Arcane'in müziklerini yapan Imagine Dragons'la, değil mi? Grubun ismini doğru söyledim.
Imagine Dragons diye bir grup var.
Imagine Dragons. Aynen.
O grup <laughs> doğru söyledin.
O grupla beraber daha önce birkaç tane daha çalışmaları var. Bayağı güzel işler yapıyorlar. Az önce senin dediğin gibi Blizzard zaten bu işin ilk başlarından. Blizzard'ın Diablo'su işte World of Warcraft'ı falan, ya sinematikler konusunda çok çok ileri giden bir şey.
Efsane yani.
Ya birazcık böyle oldu. Birazcık artık oyun sektörü ya sadece biz oyun değiliz. Hani bizim bir işte lore'umuz var, anlatmak istediğimiz bir derdimiz var diyerek böyle bir şeyler farklı taraflardan üretmeye çalışıyor. Ve deli gibi de paraları var. Yani tonla para kazanıyorlar. Bunun için de işte ne bileyim oyun çıkarttıkça oyun çıkartıyorlar. Müzika ne bir senin işte hayatın boyunca tanışamayacağın müzik gruplarını gel lan oyunuma müzik yap diyorlar. Köpek çekiyorlar. Çünkü öyle bir paraları var gerçekten. O yüzden birazcık ben ilk duyurulduğunda mutlu oldum. Çünkü bana göre hani LoL'ün oyun dünyası işte çok iyi hikayeleri var değil ama çok güzel bir potansiyeli var. Güzel yazarların elinde güzel hikayeler üretebilecek bir potansiyeli vardı. Bu yüzden de mutlu oldum ben bu diziyi ilk duyduğumda.
Çok güzel. Yani ben de bu arada ilk şey dedim. Yani oyunun kitlesini bildiğimden dolayı dedin ya kötü bir şey var, reputasyonu var diye.
Hmm, evet.
Ama merak ediyorum çünkü fragmanı ve yani animasyon kalitesi olarak farklı. Şeyden de farklı. Yani LoL'ün kendi sinematiklerinden de bir tık farklı bir animasyon kalitesi var.
Hı hı. Evet evet.
Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Yani onu nasıl buldun? Seni izlediğin zaman bir animasyon dizi olarak izlediğinde neler hissettirdi sana?
Çok öncelikle şöyle söyleyeyim. Şimdi LoL evreninde işte bir sürü bölge var. İşte bu bölgelerin de her birinin kendine ait hikayeleri, kendine ait tasarımları var. İşte Bilgewater var. Birazcık daha korsan gettosu. İşte bu Piltover ve Zaun iki ayrı bölge. Bu işte bir Piltover birazcık teknolojikken Zaun daha yine teknolojik ama daha işte getto. Ne bileyim Demacia var, tamamen gururlular işte saraylar hani daha elit asiller var. Noxus savaş sevenler var. Böyle bir sürü şey var. Bu animasyonu özellikle bu animasyon tarzını Piltover ve Zaun'u anlatması açısından çok başarılı buldum. Çok işte birkaç tane Ejderha Murat abi mesela şeye benzetmişti. Dishonored'a benzetmişti. Ben de mesela BioShock'a falan benzettim. Daha steampunk bu tarz bir görselliği var.
Hı hı.
Ben bunu Piltover ve Zaun'un hikayesini anlatmak için çok uygun bir seçim olduğunu buldum. Çok beğendim yani ben.
Ben de şey ilgimi çekti. Bunu normalde LoL'ün oynanışı şey bir yani uzaktan bakıyorsun.
İzometrik tepeden. Hı hı.
İzometrik aynen. Sen daha iyi bilirsin lügatını.
Dizinin kendisinde bazı aksiyon sahnelerini sanki first person da değil, third person olarak çekmişler gibi.
Hı hı. Hı hı.
Yani gerçekten sanki bir indie oyunmuş da özellikle çatıdan atladıkları sahnelerde kovalama ya şey sahnelerinde arkasına oyuncunun şey karakterin arkasından çektikleri için sanki böyle bir an şey yapasım geldi, böyle konsol oynuyormuş yönlendiresim geldi.
Hı, kovalama sahnesi falan. Yönlen.
Bu bence şey olmuş, hani bir oyundan uyarlanma bir dizi olduğunu hatırlattı bana.
Evet.
Her ne kadar oyun öyle bir oyun olmasa da.
Hı hı.
Ve bana keyifli geldi yani şey gibi, hani nasıl desem, bu karakterlerle bir oyun da yapılsa <laughs> böyle ben bunu da oynarım falan gibi geldi.
Ya?
Yani animasyon kalitesi olarak bir tık şeye de benzettim. Ben sonra firmayı da araştırdım. Alakası yok çıktı ama şeye de benzettim. Yeni nesil animasyon filmlerinde mesela Spider-Man'in, Spider-Verse'ün çizim tekniği gerçi çok teknik olarak mükemmellik seviyesinde ama bazı fırça darbeleri ve karakter çizimleri yeni nesil animasyonlara benziyor ve bu benim çok hoşuma gitti.
Hı. Evet.
Ya çok şey güzel yapmışlar ya diziyi.
Bence de yani bu arada az önce dediğin gibi mesela bazı insanlar ya bu diziye karşı işte az önce söylediğim gibi iki türlü şey oluştu.
Kalite oldu. Kalite.
Birincisi insanlar çok LoL yine kitlesi diyeyim. Çok agresif yarıştılar. Bu arada LoL firması da yani Riot Games de buna çok agresif şey yaptı. İşte şu anda mesela Twitch'e girerseniz Twitch'te bu Arcane reklamsız bir tane bile yayını izleyemezsiniz. Her açtığınız yayıncının ilk başta Arcane reklamı çıkıyor.
Hı hı.
Her yerde Arcane. O yüzden insanlar birazcık geri şey yaptı, geri tepti bu. İnsanlar birazcık nefret etti. Bir taraftan da işte LoL kitlesi Arcane, Arcane, Arcane izledim mi diye nefret ettirdi. Ama diğer taraftan da bir şey kitlesi oluştu. Ya LoL ise kötüdür kitlesi oluştu. Hiç bakmadan şey yapma. Abartıldığı kadar iyi değil, abartıldığı kadar kötü de değil. Gayet eğlenceli, net yani ortalama bir Netflix işinin daha üstünde, birazcık daha üstünde eğlenceli vakit geçireceğiniz bir şey olmuş yani.
Peki mesela ben karakterleri bilmediğim için ve hikayeyi bilmediğim için bazı yerlerde şunu hissettim mesela, bazı karakterleri aa işte hani biliyor olsaydım bunu daha takdir ederdim ya da bazı böyle itemları büyük ihtimalle çok oyunda var olan itemlar gösterdiler işte.
Hı hı. Hı. Hı hı. Evet, çok küçük bir.
Ay, böyle şey dedim. Ha, evet yani bunu sanırım oyunu bilenlere bu kadar gözüne sokmaya çalışmışlar. Hani ama oyunu bilmesem de onları hani fark ettim.
Hı hı.
Evet hani benim bunu biliyor olsam daha hoşuma giderdi diye. Ama bilmediğim için kendimi dışlanmış hissetmedim. Yani okey dedim bu.
Mesela bak ben sana bir şey soracağım. Dizi izlediğinde böyle o kadar karakter arasından hangileri mesela senin gözüne çarptı ve sence oyunda vardır? Tahmin.
Bence o V var, Powder var.
V var. Okey.
Onlar, o ikili kesin var.
Hı hı.
Onların babaları rolündeki father figure adam var bence.
Hı hı.
Şeyler var mı emin olamadım. Bu pardon.
V'nin
Yok yok, V'nin değil.
O father figure olan adamın arkadaşı vardı ya, bir yere gidiyor, bir item shop'a gidiyor.
Ha, bar gibi.
Kesin kesin o item shop ve item shop'un adamı da var yani.
Bak onu bilmiyorum. Bak onu bilmiyorum. Onu araştıracağım bunu.
Aha, ona yoksa bile hani orada bir item shop'a gitmesi zaten çok oyunsal bir şey. Bir de o gardiyanlar vardır belki de. Ha bir şeydi, bir de binaların patlattığı adamlar sanırım bu evrenin, LoL evrenin kurucusu falan oluyor galiba.
Şey
<laughs> Onun gibi bir şey yani.
<laughs> o kesi şeyden üst taraftan mesela bunlar Getto'daki kahramanlar mesela 3 tane 3 tanesini şey, ya iki tanesini daha doğrusu bildin.
Hayır.
Vi var ve Powder var. Powder'ın ismi birazcık daha oyundaki karakteri Jinx işte ve o da şeyden geliyor bu arada.
Hı hı.
Dizide bir iki kere söylüyorlar. İşte sen bizim işlerimizi jinxliyorsun diyerek aslında karakterin ismine de böyle şey oluşumunun origin story'sini de veriyorlar küçük bir.
Hmm.
Heimerdinger var mesela üst şeylerde.
Üst polis, polis adam mıydı?
Böyle küçük yok minik bir tane sarı bir yaratık var ya, gördün mü?
Hayır.
İlk bölümde var.
Ah, hatırlayamadım ya. Bak bak işte mesela bu gözümden kaçıyor. O yüzden mesela bir LoL oyununu oynayan biri kadar bu kadar takdir edemedim. Ama
Ben bu arada takdir edilecek kısımları, ya bunların takdir edilecek kısımların olduğunu düşünmüyorum. Ben bunların işte oynayanları, bilenlerin eğlenceli bulduğu kısımları olduğunu düşünüyorum ama ya ben mesela takdir edilebilecek kısmı şeyi diyorum. Şu anda mesela şeyi çok konuşuyoruz ya biz aslında. Squid Game'de de bunu konuştuk. İnsanlar bu sınıf farklılıklarından dolayı yaşanan çatışmaları ve toplumsal sınıf çatışmalarını izlemeyi daha çok seviyor. Mesela işte Squid Game buydu. İşte Platform buydu. Ne bileyim Parazit buydu. Ve bunu farklı seviyelerde izlemeyi seviyoruz. İşte mesela bu da yine bir toplumsal sınıf farklılıkları. Bir tarafta işte asiller, şehrin asıl sahipleri, zenginler.
hı hı.
Diğer tarafta gettolar zamanında işte şey yapmışlar, isyan etmeye çalışmışlar, edememişler. Ya bunu görmek bir yandan da işte yine hani şey söylemek yanlış aslında. Hedef kitlesi birazcık küçük yaş demek yanlış ama ya bunu eğlenenler açısından güzel bir şey bence bu kısımları anlatması.
Ya ben bir tık hedef kitlesini ya şöyle <laughs> hedef kitlesi bir tık küçük ama ya şey yani mesela Disney filminin de hedef kitlesi küçük ama büyükler, bu kötü bir şey değil yani, büyükler olarak da sen ondan zevk alabiliyorsun ama hani pazarlama açısından evet ya bir tık küçük bir hedef kitleye pazarlanmış.
Ya evet, bu kötü bir şey mi işte yani? İşte yani.
Oyunu oynayan ya da oynama potansiyeline sahip olacak hedef kitleye pazarlanmış ama bu arada LoL'ü oynayan çok fazla yetişkin de var.
Tabii.
O yüzden hani onu şey işte bu filmi de izleyen, diziyi de izleyen yeni yetişkin olacak yani ama şeyi görebiliyorsun yani.
Ya. Çoğunluk ama dersen, majority kısmı dersen işte belli bir yaş kitlesini.
Evet. Ya çünkü böyle dizide verdiği şeyler işte mesela bu sınıf çatışmasıdır işte yetim kalmışlar falan.
Hı hı.
Onları da bir tık çocuk masumiyetiyle veriyor. Yani çok böyle hardcore şeye girmiyor yani.
Hı hı. Evet evet evet.
O yüzden biraz çocuk hedef kitlesine yani animasyon olduğundan değil yani.
Buna kesinlikle katılıyorum ve bunu insanlar böyle şey yapıyorlar. İşte yine üstten bakan insanlar şey diyor. Ya hiç mi kitap okumadınız? Ya da işte hiç mi başka film izlemediniz? Ne bileyim şey falan diyecek, anladın mı? Ne bileyim Paraziti. Ya belki çocuk bununla başlayacak, anladın mı? Belki ilk gördüğü işte toplumsal sınıf farklılıkları konusunda izleyeceği dizi bu olacak.
Hı.
Sonra senin izlediğin şeyleri izleyecek falan. Yani niye insanlar, ya ben şeye çok şaşırıyorum. Gerçekten bu benim çok garibime gidiyor. İşte belli bir oyun zamanında World of Warcraft oynadığı için ve World of Warcraft hikayelerini araştırdığı için işte şey yapan, azarlanan, işte bullilenen insanlar şimdi yaşları kemale ermiş ve şimdi LoL oynayanları bulliliyorlar.
Hı hı.
Yani işte siz bununla niye eğleniyorsunuz? Yani o zaman da World of Warcraft oynamak havalı değildi. Nerd geek bir şeydi ve biz zaten bunu savunuyoruz.
Hı hı.
İnsanlar nerd geek'i işte küfür gibi kullanırdı. Biz onu işte tamamen hani kendi şeyimize alıp kabullenip biz geekiz deyip bunlardan zevk almayı becerebildik. Şimdi insanlar, yani geekler geeklere gatekeeper'lık yapıyorlar. İşte hayır, zevk almayın, durun orada. Daha güzelleri var. Ya tamam var, anlıyoruz ama yani bırakın insanlar zevk alsınlar. Çok garibime gidiyor benim bu yani.
Biz bununla da eğleneceğiz diye.
Evet yani.
Ya şey peki hakkında ne düşünüyorsun? Şimdi karakterleri konuştuk. Biraz mekanlardan da mekan tasarımını nasıl buldun mesela?
Hı hı. Ben çok güzel buldum. Gerçekten en böyle hani o Runeterra deniliyor işte LoL evreninin bütün şeyine, evrenin ismine.
Hı hı.
Runeterra evrenindeki en merak ettiğim iki şehir değil. Ama bence gayet güzel düşünmüşler ya. Çünkü mesela işte şey falan var. Freljord diye bir işte Freljord. Bak bunları söylüyorum kesin pronounce'dan dolayı beni döveceksiniz ama çok özür diliyorum şimdiden.
Güzel.
Freljord diye işte böyle kış yeri, kış mekanı falan var, ülkesi. Ya oradaki hikayeyi anlatmak, güzel hikaye anlatabilirsin. Ama çok ilgi çeker miydi sürekli kışın olduğu taraf? İşte ne bileyim bir taraf sürekli çöl, bir taraf sürekli kış, bir taraf bilmem ne.
Yok.
Burada iki farklı tarafı anlatıyor ya. Ve birbirinden kafa kafaya o kadar zıtlar ki. İşte kamerayı birazcık yukarı çevirdiğinde, şehrin üst kısmına çevirdiğinde gerçekten çok güzel tasarlanmış. Zenginliği görüyorsun. Alt kısma bir çektiğinde o şeyi çok iyi yansıtıyorlar. İşte yoksulluk, fakirlik, herkes birbirinden bir şey çalabilir. İşte bir anda ne bileyim sokakta yalnız yürümemelisin. İşte ve tam olarak getto şeyi, işte sürekli güvenlik güçleri seni gözaltına alma şeyinde göz altında bulunduruyor falan. O kısımları çok iyi vermişler ve çok bence hikayeye de büyük şeyler katmış bence bu.
Hı hı.
Yani ben yorumlarına katılıyorum. <laughs> Sen zaten çok bilgili olaraktan, yani ben mesela oyunu bilmeyen, lore'unu bilmeyen biri olaraktan benim ilgimi çekti mesela bu hikaye.
<laughs> Falan. Hı hı.
Hani biraz nasıl desem, bir tık klişeleri var, yok değil.
Kesinlikle.
Kesinlikle var. Ama benim zaten bundan beklentim dünyadaki en iyi animasyon dizi olması değil. Hani bu evreni tanımak isteyen birisi gelip bunu izleyebilir. Bu tip sinematikleri sevenler izleyebilir. Ki zaten yani oyun sektörü, bu oyuncak da olsa, normal konsol oyunu, yani Atari oyunu falan da olsa, oyun sektörü ve dizi film sektörü yıllardan beri el ele gitmiş şeyler.
Hı hı. Hı hı.
Yani çok klasiktir. Star Wars işte oyuncak satmak için bir sürü karakter çıkarıyor.
Tabii.
He-Man bir oyuncaktı. He-Man'den sonra animasyon dizi yaptılar.
Neler yaptı?
Bu tip böyle bu oyunlardan da dizi yapmak ve bu evren, yani bu oyundan evren yaratmak ve evreni genişletmek hoşuma giden bir şey benim. Ben bunu izlerim, oynarım. Yeni bir hikaye anlatma metodu. Hani dizi klişe olabilir işte, yetim çocuklar birbirini kolluyorlar işte sokakta, baba figürleri falan.
Evet.
Okey, yani bakalım ne gösterecek. Birkaç bölüm daha şans verilebilir. Sence peki nereye gidecek? Ne gösterecekler bize? Ama ilk 3 bölümü izledin sen.
İlk <laughs> ben ilk üç bölümü izledim. Şöyle.
4-5'ten abi.
<laughs> Dörtte tamam.
<laughs>
Ben bu arada şey çok garip. Bunu konuşuyorduk kendi aramızda. Mesela Netflix uzun zaman hani daha önce yaptığını bile hatırlamıyorum ben. Ama Aslı mesela söyledi daha önce de böyle yaptıklarını.
Birkaç.
3 bölüm yayınladılar. 3 bölüm mü 12 Kasım'da gelecek. Ondan sonra işte bir 3 bölüm daha böyle 19 Kasım'a kadar 9 bölüm yayınlayacaklar. İşte 12, 15, 19 şeklinde herhalde öyle yapacaklardı.
Hı hı.
Ben bunu ilginç buldum. Netflix için garip bir hani çok uzun zamandır ben görmemiştim. Zaten işte ana kaynaklarında şeyi almışlar. V ve Jinx'i, yani Powder'ın hikayesini almışlar. Powder Jinx karakteri işte oyunda böyle bayağı deli bir karakter. Hani silahıyla konuşabilecek kadar deliren bir karakter.
Hı hı.
Bu karakterin nasıl delirdiğini anlatacak birazcık.
Hı.
Ya ki onu da aslında birazcık şey yapıyorsun.
Oyun şey çiziyor, karakter surat çiziyor falan.
Evet, yani küçük küçük böyle deliliklerini görüyorsun. Ben izlediğim 3. kısma kadar şu anlık çok iyi verdiklerini düşünüyorum.
Hı hı.
Geri kalan işte bu Piltover ve aslında bu Getto diye bahsediyoruz ama Getto'nun işte ismi Zaun. Zaun'u böyle kendi bağımsızlığına kavuşturma hikayesi bir yandan işleyecek.
Hı hı.
Üst dünyada Jace'den hiç bahsetmedik. Mesela Jace diye bir karakter var. O karakter de işte bu evlerine girip küçük Hextech kristallerini çaldığı işte adam.
Ha evet. Oranın mucidi falan gibi bir şey.
Evet, bu mucit onun geliştirmeye çalıştığı işte sihir ve büyüyü daha insanlar tarafından, teknoloji tarafından böyle kontrol altına alması konusu birazcık işlenecek. Hani bu icatlar yapılmasını birazcık işleyecek.
Hı hı.
Ve geri kalan da işte birkaç tane daha Caitlyn diye bir karakter var. Caitlyn'i gördük mü mesela ilk bölümde? Jayce'in yanında böyle bir tane kız.
Yok, o Jayce'i de görmedik. İlk bölümde görmedik.
Jayce'i görmedi. Jayce'i görmüyormuş.
Jayce'in sadece odasına giriyorlar. Böyle emiliyorlar.
Okey. Jayce'i o zaman ikinci bölümde falan göreceğiz muhtemelen.
Hı hı.
Birkaç tane Jayce karakteri var. Ekko vardı ama. Ekko beyaz saçlı küçük çocuk vardı.
Ekko vardı. Ha evet. Hı hı.
Onun karakteri vardı. Onun karakteri de işte o da bir oyun karakteri. O oyunda olan bir karakter yani.
Hı hı. İnsanlar şey demişler, story modu olmayan bir oyun için bayağı hikaye var yani falan diye.
Evet ya bu arada LoL çok hikayesiz başlıyor. LoL bu arada Dota'dan çakma. Dota da zaten işte World of Warcraft'ın bir şeyi.
Hı hı.
Ne derler? Oyun modu.
O tarz bir oyun. Hı hı.
Ondan sonra Dota olarak ayrılıyor. Bu arada Dota'dan bahsetmişken Dota da mesela Netflix'e bir şey çıkarttı.
Hı hı.
O da bir dizi çıkarttı mesela daha önce. Bu şeylerden daha önceydi. İşte Dota geçtikten sonra LoL tayfası kendi oyununu kuruyor ve oyun ilk kurulduğunda bayağı sihirdarlar var. Sihirdarlar işte böyle 9 tane karaktere hükmediyorlar gibi bir şey çıkıyor. Sonra sonra işte Runeterra evrenini yazıyorlar ve bu hikayeler çok değişiyor bu arada. Hala da 2021 yılında bir anda bir karakterin böyle hikayesine sıfırdan sünger çekip baştan yazıyorlar. Ya bu böyleydi biliyoruz, biz size böyle anlattık ama böyle falan diye tekrar baştan yazıyorlar.
Hı hı.
Çok iyi bir şey değil. Neydi onun ismi? Yani iyi bir hikaye anlatıcılığı tekniği kesinlikle değil. Çünkü belli bir zamana kadar sen bir hikaye anlatmışsın. Adamın hikayesini silip tekrar anlatıyorsun. Bu çok güzel bir şey değil. Hani kötü yazarlık.
Hı hı.
En başta yazamadık, şimdi yazıyoruz demek. Ama giderek ilgi çekici bir hale geliyor. Giderek böyle falan güzel hikayelere potansiyelini oluşturabiliyor yani. O yüzden benim ilgimi çekiyor. Şey değil. Bu arada yine dediğim gibi bu benim çok hoşuma gidiyor. Oyunların abi biz sadece işte şey değiliz. Böyle izometrik mouse klavye değil, işte bir lore'umuz var falan tarzı. Bütün oyunlara gerekmiyor.
Ya bu bir tık satış numarası.
Satış numarası bu arada.
Ama yani güzel yapabiliyorsan yani güzel sat abi yani yapabiliyorsan.
Evet. Bazıları bunu çok abartıyor. Mesela bunu da işte şey yapıyorlar. Bizim lore'umuz var. Lore önemli. Hayır ya oyunun bok gibi ise lore'unun ne kadar iyi önemli olduğu da önemli değil.
Hı hı.
Hani bu da çok bir şey yok. İşte Cyberpunk yani gördün hani adamlar muhteşem işte bir lore yapacağız falan dediler. Oyun çalışmadı bilgisayarda ve PlayStation'larda. Ya kimse senin lore'unu umursamadı çünkü adam oynayamıyor yani. O lore'un güzelse kitap yaz ver o zaman oldu. Diğer taraftan işte bir taraftan da şey yapıyorlar. Oyunları devam ederken, oyun güzelken işte lore yazıyorlar.
O da bazen umursanmıyor. Çünkü ben bırak lore'u, biz oyun oynuyoruz oluyor. Ama işte bazıları gerçekten iki taraflı götürmeyi başarabiliyor. Ben de bunu eğlenceli buluyorum yani. Bir ekstra bir eğlence tarzı buluyorum.
Güzel.
Yani.
Ben bu diziyi izlerim. Oyun oynayacağımı düşünmüyorum.
Ya, oynamayın. <laughs>
Diziyi böyle ne bileyim televizyon açıp arada izleyebilirim yani yanımda biri izlerken. Halit izleyecek zaten, izlemiş belli.
Ben
Deyip herhalde bu bölümünde başka bahsetmek istediğim bir şey var mı bu dizi hakkında?
yo, bence yeterdir ya.
O zaman burada sonlandırıyoruz. Siz nasıl buldunuz LOL'cü <laughs> LOL'cüler varsa <laughs> hayır, siz nasıl buldunuz League of Legends Arcane adlı diziyi?
<laughs> Hayır. Hayır.
İzler misiniz? İlk bölümlerinden ya da ilk 3 bölümünden memnun kaldınız mı? Yorumlara eklemeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Müzikleri de güzeldi bence.
Artık söyledim, sordum sana söylemek istediğim bir şey var mı diye.
Ekleyemiyor muyuz?
Hayır.
Müziklerini öldürmediler. <laughs>